Cat, bitch better have my money. Bitch better have my money.
Kim bilir kimler var şimdi kalbinde. Sen beni unuttun çoktan belki de. Ben hala yaşarım.
Kamyonda şoför yok bak ha.
Yaptıklarım için pişman değilim ha, aklım alayamadıklarımdan.
Cesaretimizin zekatı hepinizi cesur yapar.
Zincirsiz geldik çıkamadık. Zincirle geldik çıkamadık. Zincir koptu amına koyayım yine çıkamadık. Neyle çıktın be kansızın oğlu? Neyle?
Ey garip gönüllü dertli yoldaş, neden belli değil bahar kış. Ey garip gönüllü dertli yoldaş, neden belli değil.
TikTok'ta bir tane oğlan vardı, ciğer miyer diyordu. Nerede o oğlan?
Değil. Siz gelin. Biriniz değil, hepiniz gelin. Kazanamayacaksınız.
Milyonluk gaz alıp da millete hava atması değil, biz tonlarca mazot alıp umuda tork sallayanlardanız.
Kırılmış.
Harman, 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 Karbon patlar. Gelip beni darlar.
Şey çok güzel olacak. Bir gün her şey.
Söyle yağmur söyle değmeden yüreğime, söyle gökyüzüne o nerede? Söyle ay doğmadan düşmesin yaş gözüme, söyle.
Mugo! Dedim bu dünya ne garip handır dayı. Dedi sabret, her şey imtihandır. Biliyor musunuz? Ayrı.
Ei, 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 ui, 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 hey, hey, hu, hey, hu. Puh, ui, ganz schwieriges Thema.
Kazandı holigan, deplasman yasak. Kepenk kapatmış tüm esnaflar kaçak. Kimi korkup da gözlerini kısacak. Bu gece sabahın üzerine basacak. Kalk üzerine koşacağız, deyip paket olacaklar üzerine sonra. Düşüp denize yüzemeyecek onlar. Gene gece sabahın düzenini bozacak.
Güle baykuş kondurmayın, küstürüp soldurmayın.
Şair, kimi yaşarsan yaşa, kiminle olursan ol, filmin sonunda yalnızlığınla öleceksin. Sevdik de.
Benim sende neyim varsa baştan sona helal ettim günahların.